Güzel bir gün olsun inşallah. Buyurun. İzleyicimiz Adıyaman'dan.
Hayırlı günler. Adıyaman'dan arıyorum ben.
Hoş geldiniz.
Hocamın ellerinden öperim.
Adıyaman'a selamlar.
Hoş bulduk Muhsin Bey.
Buyurun efendim. Buyurun.
Estağfurullah.
Çok şükür düşürebildik biz. Ben kızım için arıyordum Adıyaman'dan.
Evet.
Bundan dört ay önce doğum yaptı.
Evet.
Ondan sonra lohusalık döneminde kendisi çok dindar olduğu halde güzel rüyalar gördü. Bu rüyadan sonra biraz kendi vesveseye girdi bu sefer.
Hı hı.
Biliyor musun? Bunun için korkuyordu. E şimdi diyor ben acaba dini görevlerimi nasıl yapacağım? Bunu çok kafaya taktı. En azından bir de şeyden zaten e, doktorlardan biraz yardım istiyor. Zaten yardım alıyor onlardan.
Hı hı.
E, tekrar sizlerden dolayı dedim hocama bir sorayım. Bu vesveseden, vesveseden nasıl kurtulsun? Artık yani dayanacak gücüm kalmadı kendisine göre.
Hı.
Ay siz buna karşı ne dersiniz? Ne yapması lazım? Bebeği küçük.
Doğumdan sonra oldu değil mi bunlar? Doğumdan sonra oldu.
Evet, iki üç gün sonra oldu. Çocuğuna ilgilen.
Psikolojik destek de aldı, alıyor belki. Almaya devam ediyor.
Evet, alıyor. Şu anda alıyor. Evet.
Peki hangi konularda vesveseleri var kızınızın?
Çocuğuna vallahi nasıl diyor? Acaba namazını düzgün.
Namazla ilgili mi? İbadetlerle ilgili değil mi?
Evet, evet, evet. İbadetle ilgili. Çok kendi de yani okumuş, bilinçli, şeyli ama fakat bir türlü o etkin altına çıkamıyor.
Mesela neler nelerle ilgili vesveseleri var?
Diyor çocuğumu kucağıma aldığım zaman düşürecekmişim gibi. Acaba iman zayıflığı mı var bende? Benim namazım kabul olmuyor mu?
Hmm. Hmm.
Benim yani ne yapacağımı şaşırıyorum. Çocuğuna ilgilenmeyi bıraktı, evine ilgilenmeyi bıraktı, her şeyi.
Hı hı.
Dedim bir hocama sorayım, bunu yapacak bir şey var mı, duası mı, neyse. Artık ümitlenerek sizlere bağlanmak istedim.
Kaç yaşında kızınız?
otuz dört otuz beş yaşında var.
otuz dört. Peki. Ee, hocamıza sözü bırakalım.
Evet hocam. Bize bir, evet, bize bir bilgi verirseniz çok memnun olurum ona göre.
Başka sorunuz var mı? Tamam. Hocam duydu sizi, dinledi zaten. Ee, hocamıza sözü bırakalım.
Evet.
Siz de televizyondan cevabı lütfen ya da tavsiyelerini hocamızın takip edin. Teşekkür ediyoruz.
Hocam bir de bir sorum daha olacaktı, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ee, şöyle bir çevremde ne kadar yani iyiliğine karşı yapsam da hep onlardan şey alıyorum. Kötü cevap alıyorum. Benim ağzım kötü kelimelere dönmüyor. Beddua etmem, şey etmem. Ama ben çok eziliyorum. Ben ne yapmalıyım?
İyilik, yapıl iyilik yapıyorsunuz ama karşılığında kötülük görüyorsunuz.
Evet, ne yapacağımı şaşırdım yani.
Evet.
Cevap da veremiyorum kendim. Ama böyle şeylerin içindeyim.
Peki.
Teşekkür ederim. Hocamın ellerinden öperim. Size de hayırlı yayınlar.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere. Güle güle.
Hocam sağ olun.
Güle hayırlı yayınlar. Güle güle.
Sağ olun. Hocam buyurun.
Muhsin Bey, Safvan İbni Muattal radıyallahu anh hazretlerinin e, hemşehrisi olan Safvan İbni Muattal Hazretleri sevgili Peygamberimizin ashabındandır.
Evet.
Bakın Allah adını buralara getirmek için Adıyaman'a gelmiş, orada şehiden vefat etmiş.
Ya, ya, ya,
Şimdi orada metfundur. Şimdi bu, bu telefonu eden hanımefendi Safvan İbni Muattal Hazretlerinin hemşehrisidir. Evet. Ve şimdi kızının da bir hassasiyeti vardır. Ee, ama kızı gelin bu durumu var ya, e, Peygamberimiz işte bu zâke iman, bu imandır diyor. Yani acaba benim namazım olmuyor mu, abdestim olmuyor mu? Bu kaygısı var ya, bu imandır diyor sevgili Peygamberimiz. Yani bakın Mevlana'nın şu hatırasını anlatasım geldi bu konuda. Şimdi e, çobanın biri dua ediyor. Gel benim güzel Allah'ım, saçlarını tarayayım, kirlilerini yıkayayım, sana süt içireyim. Hazreti Musa, sen kime dua ediyorsun diyor çobana. O, o da diyor yerleri gökleri yaratan Allah'a. Ya e Allah'ın kirlisi mi olur ya? Allah süt mü içer? Allah'ın saçı mı taranır ya? Sen cahiliyeden kalmış bir inanç ya. Böyle olmaz, senin duayın hiçbir değeri yok. Yanlış dua ediyorsun sen. Çoban üzülüyor. İşte bu kızımızın üzüldüğü gibi. Eyvah, demek ki benim e, dualarım olmuyor mu? Ben yanlış mı dua ediyorum? Elbisesini yırtıyor, bağırıyor, çöllere düşüyor. Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya, Musa sen adamın niye huzurunu kaçırdın? O beni öyle biliyor, öyle bileydi diye Rabbimiz Hazreti Musa'yı ikaz ediyor.
ya, ya.
Sevgili kızımız namazında oluyor, abdestinde oluyor. Aynen böyle düşün hanımefendi. Safvan İbni Muattal'ın hemşehrisi olan değerli kızımız, böyle rica ediyorum. Benim namazım olmuyor mu düşüncen var ya, kale gibi imanın ifadesidir bu.
Evet. Diğer sorusu da hocam, iyilik yapıyorum ama genelde karşılığını alamıyorum. Ee, karşı taraftan kötülük görüyorum. Ya, ya da kötü sözler işitiyorum.
Efendim,
Ne yapayım diye sordu.
cennetin, cennete bir kısım insanlar cennetin kapısında melekler diyorlar ki siz sual görmediniz mi? Hayır. Hesap gör? Hayır. Sırat, mizan, Allah Allah ya siz direkt cennete geldiniz ha? Evet, direkt cennete geldik. E kimsiniz siz ya? Nahnu ehlil fadıl. Biz erdemli kişileriz.
Neymiş sizin erdeminiz? Bize kötülük edene biz iyilik ederdik. Bize gelmeyene biz giderdik. Bize vermeyene biz verirdik. E buyurun öyleyse, buyurun.
Ya. Ya.
Cennet kutlu olsun size. Ya demek ki hanım kardeşimizin dediği doğru. Çok defa iyilik ettiğimiz kişilerden kötülük görebiliriz ama e, Rabbimiz ne buyuruyor? Ve la testevil hasenetu ve seyyiye. İyilikle kötülük bir olmaz. Kötülüğü iyilikle giderin. Göreceksiniz ki sıcak bir dostluk başlayacak.
İnşallah.
Ayet-i kerime ya.
İyiliğe devam o halde.
Rabbimiz böyle buyuruyor.
İyiliğe devam o halde.
Evet efendim.
Allah razı olsun hocam. Peki.
Hah, iyiliğe devam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.